Fenomen yarışma programı Kısmetse Olur geri dönüyor. İddialar, her şey ortaya atıldı. Fakat neler biliniyor? Biliyorsunuz Kısmetse Olur'un yeni sezonu için şu konuşuluyordu. Dilan Polat'ın sunacağı ya da All Star gibi bir programın olacağı. Ama edindiğim bilgilere göre Kısmetse Olur'da hem yeni hem eski yarışmacılar olacakmış. İlk olarak yeni yarışmacılar programda görülecek, ardından eski yarışmacılar gelebilirmiş. Kim sunabilir? Tabii ki Öykü Serter düşünülüyor. Fakat program artık YouTube üzerinden olmayacağı da belirtiliyor. Bu yayında geçen program isimleri reklam değildir. Sadece bir haberdir. Yeni bir dijital platformda Kısmetse Olur yarışmasının yayınlanması bekleniyor. Peki siz hangi eski yarışmacıları görmek isterdiniz? Benim duyumlarıma göre Erol yarışmada yer alabilir. Fakat şu da konuşuluyor. 30 yaş altı yarışmacıların programda yer alması isteniliyormuş. Haydi gelin yorumlara. Sizce kim sunucu olmalı, kim yarışmacı olmalı? Eskilerden aklınıza yer eden isimleri buraya yazın.